Kardeşimle birlikte Zero'ya dönmeye karar verdik. Uzun bir aradan sonra tekrar Knight Online oynayalım istedik. Özlemişiz açıkçası bugünleri. Şimdi karakterime başlangıçta bir tane Switch Premium, bir tane Peri aldım. Puslarını da çekeceğim. Fakat şimdi daha otuz beş level bile değiliz. Yani biraz levelimizi kasalım. Ondan sonra alırız. Gördüğüm kadarıyla Aset'te Minerva var. Ee, bundan büyük ihtimalle alırız. Onun dışında itemlere zannetmiyorum yatırım yapar mıyım yapmaz mıyım ama biraz böyle farmla küçük küçük ilerlemek istiyorum. Bunun dışında ise yaklaşık bir ekstra üç dört karakter daha açacağım. O üç dört karakteri de A F K farm için slotlara koyacağım. Bu, bu sayede de hem levelimiz kasılacak onların yanında otura otura, hem de o bana böyle bir ekstra farm olarak hanemize yazılacak. Bu karakterle büyük ihtimalle, e, biz seksen level olduğumuz zaman, yetmiş dokuz seksen level olduğumuz zaman C Z'ye çıkarız. C Z'de ağaç döneriz, S G döneriz. Yani illa bir şeyler buluruz, bir yolunu buluruz, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Uzun zamandır zaten B P oynamak istiyordum. Artık okçudan sıkılmıştım, siz de biliyorsunuz daha önceki videolardan. O yüzden B P açma kararı aldım. Slotlarda yavaş yavaş kasarız. Gördüğüm kadarıyla burada M D'lerin fiyatları da güzel. Yani geceleri yatarken farm için A F K bir şekilde de slotlara bırakabiliriz. seksen level olduktan sonra. Böyle yavaş yavaş takılırız. Kendimize eğlence çıkarırız. Şimdi premiumumuzu kırdıralım. Premium ve premiumumuzu kırdırdıktan sonra bire geçelim. Kardeşim şu anda birde bekliyor. Kendisi de, e, mage açtı. O genellikle pazar yapmayı ve etkinlikleri girmeyi düşünüyor. Bizim yanımızda o da levelini kasar. O şekilde pazardan da bir iteme ihtiyacımız olduğu zaman bize yardımcı olur diye düşünüyorum. Hemen perimizi kırdık. Şimdi buraya tıkladığım zaman direkt D C verecek. zero birde görüşürüz. Kardeşim burada. Onunla beraber başladığımı söylemiştim ama kendisi bir tık aceleci davrandığı için şu an partiye alamıyorum. Şöyle bir iki level alalım. Benim premium işleri bi-, biraz uzun sürdüğü için. Arkadaş bizi partiye alabilmek için önce klan attı. Şimdi de Folk'a geldi. Folk da sağ olsun bizi kasacak herhalde. Buradan güzel leveller alırsak hızlıca ilerlemiş oluruz. Hiç tanıdık değildi ama Zero'ya geldiğimde böyle bir şeyle karşılaşmak inanın gerçekten hoşuma gitti. Yardımsever insanlar da demek ki varmış. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Jidonya ki tam öyle mi okunuyor bilmiyorum ama umarım yanlış okumamışımdır. Buradan çok selamlar kendisine de. Arkadaşlar sağ olsun arkadaşımız bizi otuz beş level yaptı. Üstüne de kardeşime şöyle setini de verdi.
Kendisine teşekkür ederim. Hala varmış diyelim. E, güzel bir başlangıç oldu. En azından kardeşim de bu sayede atak yapabilir. Biz de kendimize fabriklerimizi bastık mı güzelce ilerleriz. Arkadaşın S C'si varmış. yirmi dakika daha duralım burada dedi. Biz de bekliyoruz. En sevindiğim konu X kasarken bir tane Maul artı sekiz düşmüş. Buna gerçekten çok sevindim. Bu sayede atağımız bir tık yüksek olabilir. Yaratıklara daha fazla vurabiliriz. Açıkçası item alsam mı almasam mı çok kararsızım. Arkadaşlar ikinci gündeyiz. Daha doğrusu dün gece başlamıştık. kırk üç levelde bırakmıştık karakterimizi. Şimdi yan karakterlerimizi açtık. Kardeşim ve öbür kardeşim ikisi de partideler. İkisi de burada bizimle beraber oynayacaklar ama büyük ihtimalle pazar, upgrade öyle takılacak onlar. Şimdi karakterlerimizi kasmaya başlayacağız. Bir an önce Esant'a geçip Brahman'a oturmayı düşünüyoruz. Brahmanlar dolu mu değil mi nasıl bilmiyoruz tabii, hiçbir fikrimiz yok. Bakacağız. Brahman olmazsa Harp olur. Harp olmazsa Raven deneriz. Bir şeyler deneriz. Bir yolunu bulur. Devam ederiz. Şimdi karakterlerimizi elma kasmak için Scorpion'lara gidelim. Scorpion slotuna geldik. Arkadaştan D C Flash istemiştik Town'da. Sağ olsun yirmi tane istemiştik ama bin yüz tane hediye etti. Karakterlere dağıtırız, o açıdan da çok güzel oldu. Şimdi burada elmayı kasmaya devam ediyoruz karakterlere. Birazdan çünkü görevleri yapacağımız zaman elmalar lazım olacak. Yüksek level karakterleri bilerek buraya getirtmedim. Sadece bu yeni açtığımız küçük de, düşük level char'lar burada duruyor. Elma kasarken de bir yandan levelimizi de kasıyoruz. Karakterler şimdiden dokuz level oldu. Burada hızlıca otuz beş yapıp ondan sonra artık E M C'ye geçeriz. Arkadaşlar karakterlerimiz altmış level oldu sonunda. Slotlara da geldik. Ee, şöyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Görev yaparken atağımız yetersiz kaldığı için bayağı zorlandık. O yüzden kendi karakterimizin old takılarını yaptık. yedi setini yaptık ve eline bir tane artı altı M P R kaldık. Olur da A F K farm'a bırakırsak bu bizim için güzel olur. Warrior'larımızda impact'larını, hacker'larını, yedi setini komple aldık. Bunları zaten biliyorsunuz A F K farm'a bırakmak için yapmıştım yan karakterleri. Şu anda sekiz karakteri getirdik buraya. sekiz char'la birlikte dönüyoruz. Buranın getirisi tabii ki fazla olmayacak. Yani Brahman çok bir şey getirmez ama kendim level kasıyorum. Şu an tanesinden yüz üç K X geliyor. Bö-, Böylelikle Priest'imizin leveli de yükselmiş olacak. Warrior'larımızın leveli de ufak ufak da olsa yükselmiş olacak. Nakit olarak çok fazla bir beklentim yok. Karakter başı beş altı M bırakırsa anca bırakır diye düşünüyorum yirmi, yirmi yirmi dört saatte.
Onun dışında atarsa bir iki tane belki boost M S atabilir. Leveller düşük olduğu için, e, boost atma ihtimali var bu slotların. Yüksek levelde yetmiş levelden sonra sanırım boost atmıyor. Ama daha düşük levelde dönünce burası boost da atıyor. Eğer olur da denk gelirse sizlere de kayıtta gösteririm. Şimdilik buradayız. Biraz burayı deneyeceğim. Olmadı harpilerde de biraz deneyebilirim karakterleri. Burada zorlanıyor çünkü karakterler şu anda levelleri düşük olduğu için. Görev yapmak istemiyorum. Görevleri yetmiş beş levelden sonra yapıp direkt yetmiş dokuza atmak istiyorum ki kılıç skill'i açılsın, hemen istediğimiz slota rahat rahat geçebilelim diye. Şimdilik böyle ilerliyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Toplamda on, on saat slotta durduk diyebiliriz Brahman'da. on saatte bize toplamda dört tane buz, beş tane de M S gelmiş. Bunlar hep yan karakterlere gitti. Normalde on beş on altı saat kadar rahat durması gerek-, gerekiyordu ama sabah evden çıkarken karakterler oyundaydı. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Dışarı çıktıktan yarım saat sonra karakterler D C olmuş. E, benim de eve ulaşımım olmadığı için o saatlerde mecburen karakterler yerde öyle yattı. Ondan sonra öğlen on iki bir gibi eve geldim. Karakterleri oyuna soktum. Geniyeyi başlattım. Daha sonra tekrar dışarıya çıktım. Dışarıya çıktım. Yaklaşık üç saat dört saat dışarıda durdum. Onda da geldiğimde bir karakter D C olmuştu. Bu, bu yüzden diğer karakterler de yatmış yerde duruyordu. Yani toplam on saat veya maksimum on bir saat slotta durduk. Karakter başı yaklaşık dört dört buçuk M gibi bir para gelmiş. Böyle düşünecek olursak sekiz karaktere, e, tanesine günlük dokuz M gelse sadece yetmiş yetmiş iki M coin'den geliyor. E bunun dışında düşük levelde dönersek bu satabilir. Ama düşük levelde dönmenin de şöyle bir zararı var. Yani çok fazla karakter geniye de çalıştırıyorum. Ve geniye hammer sayısı da bu sa-, bu yüzden fazla oluyor. Şu an üç tane karakterimiz atak yapıyor. Bir tane de hel atıyor. Yani bakmayın burası da, e, belki zarar yazdıracak bana ama genel olarak burası daha karlı olabilir diye düşündüm. Bir de bizim karakterlerimiz yerde yatınca hemen kafamıza bir parti gelmiş. seksen üç level karakterleri adam oraya getirmiş. Yanda da ayrı karakterleri oturuyor. O yüzden ben de buraya geldim. Bu arkadaştan da özür diliyorum böyle gelip kafasına çöktüğüm için ama Zero'dayız. Bütün slotlar dolu ve herkes birbirinin kafasına çöküyor gördüğümüz kadarıyla. Yani ben slotta karakterlerim olmasına rağmen öldü diye adam slota girmiş, yana karakterlerini getirmiş. O yüzden ben de mecburen böyle bir şey yaptım. Kendisi durumuza bakmasın. Yine Raven R P'deki arkadaşı kıyamadım. Sonuçta iki tane geni harcıyor da içim el vermedi kase atmaya. Yoksa kutuları alıyordum ama Uğraşmak istemedim şimdi, onun da emeğine yazık. En azından biz daha levellerimizi kasana kadar böyle sağda solda köşede bir devam edelim. Ee, yan karakterlerin levelini direkt kassam mı, görevlerini yapıp level mi atlatsam, yoksa farmla mı yetmiş beş yapıp görevleri yapıp yetmiş dokuz olsa nasıl olsa tam bilemedim. O yüzden bana fikirleriniz gerçekten önemli. Bana hani bu işlerden anlayan, daha önce bu işlerle uğraşmış kişiler böyle yardımcı olabilirse çok sevinirim. Ya da bu kadar geniye geniye ember yakmak yerine karakterleri, e, taksiye mi koymam daha iyi olur? En iyi siz bilirsiniz. Sizden mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi yan karakterlere baktığımda bir tane geniye'yi yeni basmış, daha yüz dokuz dakikası var ve dört tane üstünde kalmış. Yani toplam şu anda on saat gibi bir süre var. on saat burada geçirmeye çalışalım. İlk günün sonunda toplam ne gelmiş? Toplam zararımız ne? Yani slottan gelen coinlerle birlikte zararımız ne? Hep beraber bir görelim. Ona göre bir düşünelim, taşınalım. Eğer ki bu Harpy slotunu beğenirsek belki Warrior'ları koymak yerine birer tane yetmiş iki level B P yapıp görevleri yapıp hızlıca Harpy slotlarına da koyabiliriz. Ama dediğim gibi şu an daha bu su-, slotlar ne atıyor, nasıl atıyor hiç bilmiyorum. O yüzden denemeden bir şey diyemeyeceğim. Hep birlikte göreceğiz. Sizlerin de tabii yorumları çok değerli benim için, önemli. Bir de işi ustasından öğreneceksin. Yani siz bu işi yapıyorsanız eğer lütfen bana kötü yorum yapacağınızı düşünmüyorum ama hani böyle biraz daha ılımlı yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Server'da M D'ler yüksek olduğu için yani sellerine baktım bir altı yüz art, artı birleri, artı altıları yedi M. Yani buralarda kasılıp belki artı altı yapılıp satılabilir veya kurtarırsa artı bir olarak da satılabilir. Ama tam olarak bilemiyorum, işte denemek lazım. Şimdi şöyle arkadaşlar, toplam on iki saat kadar Genie'de burada exp kastık. Yani on saat burada kastık. iki saatte Harpy'lerde kastık. Harpy'lerden iki saatte toplam iki tane M D, bir tane Iron Impact düştü. Yani burası üç iki yüz yapsa, burası yedi buçuk yapsa yine güzel. on on bir M nakitle beraber para kasmışız. Dün gece bıraktığımızda Brahman'dan toplam dört tane bus almıştık. Onlar üzerimizde duruyor ve bütün karakterlerden C Z Luck hariç ondan daha almadım. Onda da bir üç buçuk M kadar nakit olması lazım. Yani on iki saatte bize otuz altı M gibi bir nakit bıraktı. Böyle bakarsak, e, karakterler bu seviyedeyken tabii ki zarar yazacak. Exp kasıyoruz sonuçta.
Ama yarısından çoğunu kurtaracağı için yine yapılabilir. E, tek kafama takılan konu, acaba karakterlerin görevlerini yapıp yetmiş skill'lerini açsam mı? E, yetmiş skill'ini açtıktan sonra slot'a mı koysam? Çünkü öyle koyarsam kendi Priest'imi yetmiş üç level koyarım büyük ihtimalle. yetmiş iki level heli skill açıldıktan sonra koyarım. Yanına da bir tane warrior koyarsam burayı döner gibi duruyor. Öyle bir denerim. Veya en fazla üç karakter koyarım. Yine bir şekilde slot döner diye düşünüyorum. En azından günlük geniye masrafını düşürürüz diye düşünüyorum. Ama daha kesin olarak karar vermiş değilim. O yüzden daha düşünce aşamasında. Kardeşim Brahman slotlarını dolaşırken Harpy slotundan exp gelmediğini söyledi. Gerçekten de öyle, hani çok az exp geliyordu. Burada yüz beş K gelirken orada kırk dokuz K geliyordu. Yarı yarıya neredeyse, hatta daha fazla. Buraya gelelim dedik. Burada da seri kesme görevlerini yaparak, bu Brahman'ın yetmiş beş levele kadar seri görevini yaparak hızlıca level atlayalım istedik. Tanesi yirmi dört virgül altmıştan yirmi altı virgül on yedi yaptı. Yani tanesi yüzde bir buçuk veriyor bu levelde. Böyle baktık mı gayet mantıklı. Her yirmi tane de bir town atıp kendimizi mage'imizle çekeceğiz. Sıkıntısız bir şekilde exp'imizi kasacağız. Herhangi bir değişiklik olmazsa bugün de buradayız. Gelip slot elimizden almazlarsa. Bir değişiklik olursa tekrar kayda girerim. Şimdi ben sadece C Z Duck'ta param kaldı sanıyordum. Meğerse kardeşimde de varmış. Uçuyorum abide de varmış. Ondan da o beş M'i alıyoruz. Üstüne bir, biraz herhalde üç yüz dört yüz tane pot birikmiştir ama onları dızladı sanırım. Buraya da gelmedi. Birazdan C Z Luck da getirecek. Onda da bir üç buçuk M gibi bir şey var. Toplam kırk kırk bir M bir para olacak gibi duruyor şimdilik. Bu arada burada da gördüğümüz gibi beşinci busumuz da gelmiş bulunuyor. Eğer içinizden Brahman bus atmıyor diyen arkadaşlar varsa bakın burada aldığımızın kanıtı. Ozan da geldi. Düşen çöpleri, nakiti, her şeyi ayırmış sağ olsun. Toplamda kırk bir buçuk M nakitimiz oldu. Bunlar yaklaşık on bir M yapsa elli iki M, şurası üç yapsa elli dört, bir de bu olsa altmış bir M bir nakit kasmış toplamda. Ama tabii ki altmış bir M bu kadar karakter için çok da yeterli değil. Ozan'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisi pazardaydı. Pazarda olmasına rağmen çıktı geldi. yirmi kesme görevini de seri görevi de yapmaya devam ediyoruz.
Eğer Brahman slotunda kalırsak buraya, burasıyla yetmiş beş olmamız lazım görevsiz bir şekilde. Arkadaşlar tam tamına otuz altı saattir karakterlerimiz Genie'de. Bunun içinde Harpy slot döndük yaklaşık bir iki saat kadar. Geri kalanı otuz dört saat Brahman slotundaydık. Ara ara gittim. Buradaki yetmiş beş levele kadar süren alver görevlerini yaptım. Onun dışında hep slotta kastı X Premium'lu olarak şu anda yüzde sıfır nokta kırk dokuz olduk, yetmiş leveliz. Şimdi karakterlerden üstüne düşen coinleri, potları alacağım. Toplamda ne kadar kastığımıza bakacağım. Ona bir göre bir toplama yapalım. Arkadaşlar bu geçirdiğimiz otuz altı saatte sekiz tane buz, bir tane B E S, iki tane M D, bir tane Iron Impact, beş bin iki yüz kırk altı tane pot. Bunun bin tanesini ben pazardan çekmiştim ilk başta potumuz yok diye. O yüzden dört bin iki yüz kırk altı tane diyorum. dört bin iki yüz kırk altı tane pot. Onun dışındaysa on altı tane M S gelmiş. Bunlar diğer karakterlere de gitti. Hatta şöyle bir şey. Üzerimde bin yüz otuz tane pot kalmış ve altı bin üç yüz yetmiş altıya çıktı potumuz. Yani beş bin üç yüz tane pot gelmiş slottan harcadıklarımız dışında. Onun dışında ise işte Monster Stone'lardan toplam on altı tane gelmiş diğer karakterlere de. E bu karakterler içerisinde Bronze Premium'lu olanlar var. Drop atar mı atmaz mı bilmiyorum. Ama D C Premium'lu karakterlerimizde de tabii ki M S'lerimiz var. Yaklaşık bir on tanesi D C Premium'lu karakterlerimize, belki on iki tanesi. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Kendi karakterimi yine görevlerini yapmayacağım fakat A F K farm yapacak karakterlerin görevlerini yapmam gerekiyor. En azından onların levellerini yükseltip Warrior'ların yetmiş skillini açarsam, e, bu sayede slotta çalıştırdığım Genie sayısı, Genie Hammer masrafı daha az, az olacak diye düşünüyorum. O yüzden şimdi görevlere başlayacağız. Dediğim gibi kendimkileri yapmayacağım. Ben yetmiş beş levele kadar hala Brahman slotunda alver yapmaya devam edeceğim. Hızlıca Warrior'umuzun skill'lerini açarız. Slotlara koyarız ondan sonra yetmiş level olduklarında. yetmiş, yetmiş bir o civar bir şey yapmayı düşünüyorum. O yan karakterlerimiz de şu anda gördüğünüz gibi altmış dört level. Onlar direkt D C Premium'la kastıkları için şu anda altmış dört level. Kardeşim pazara gittiği için, arada oyundan çıktığı için altmış üç level olarak kaldı. Bütün karakterleri bir yetmiş yapalım. Bu arada şöyle de bir şey var. Biz başta oyuna başladığımızda, e, kalkıp herhangi bir siteden bir yerden G B satın almadık. E, ar-, kardeşimin arkadaşı burada pazarcılık yapıyor. Sağ olsun o çıkardı bize bir altı G B borç verdi. Ben onlarla bu karakterlerimin itemlerini aldım.
Bankada şu an bir yüz yirmi M kadar bir şey olması lazım. Onun dışında da bir G B'de buradan kastık. Ha, bunlar tabi geniyelerimiz, geniyemerlarımız bittiği zaman harcanacak. Evet, yüz yirmi burada var, yüz burada var. Daha üç tane, e, D C Premium'dan gelen trinalarımız var. Şimdilik güzel gidiyoruz. Arkadaşım parasını çıkarmak üzereyiz diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Hesap etmediğimiz bir konu oldu. Görevlere başlayacağız ama bu kadar karaktere görev itemi toplayamam slotlarda. O yüzden benim dışımda, ana karakterim dışında partide yedi kişi olacak. yedi kişiye de görev itemlerini çekeceğim. Ayrıca bu karakterlerin hiçbirinin şu an master'ı açık değil. O yüzden master itemlerini de satın alıp bir an önce gideceğiz. Onu da buradaki paradan yapacağız hep birlikte. Bakalım şu an yüz dört M var. Tahminimce bir on on beş M arası harcanır diye düşünüyorum. Görev itemlerini toplayalım. Bir an önce görevlere başlayalım. yedi karakteri birden alacağımız için yüz kırk tane buradan çekiyorum. Sanırım tahmin ettiğimden daha fazla gidecek. yüz kırk tane de bundan. Bundan dört, dört çeşit olması gerekiyor ama dördüncüyü bulamadım. Pazara bakalım. Belki pazarda vardır. Kamp ikide hiç pazar yok burada. Şimdiden on iki M harcadık bile. Sanırım on dört on beş M'den daha fazlası gidecek görev itemlerine. Karakterlerimizin ihtiyacı olan bütün esnaf görev item, itemlerini, materyallerini ve master açmak için gerekli olan itemleri satın aldık. Toplamda yirmi M gibi, on dokuz M gibi bir para gitti buraya. Yapacak bir şey yok. Daha skill'leri açacağız. Oraya da para gidecek. Ama bunların hepsi yatırım amaçlı. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi Ozan'ı arayacağım. Ozan gelsin. Ondan sonra göre-, görev itemlerini dağıtıp master'ları açıp hızlıca görevleri yapmaya başlayalım. Arkadaşlar karakterlerimizin çoğu yetmiş bir level oldu. Şimdi zero üçe girdim. Skill'lerini açmak için Spell Stone alacağım. Ben hemen on tane çektik mi iki karakterinde yetmiş skill'ini açmış olacağız. Bu sayede daha çok damage çıkacak, çıkaracak karakterler. Bunun dışında da şimdi skill'leri açtıktan sonra yetmiş quest'imizi aldık. Onu kesmeye çalışacağım. Umarım kesebiliriz. Eğer kesersek de bu bölümü sonlandırmadan önce quest'imizi artı altı yapmaya çalışırız. Zar zor yata kalka yetmiş quest'imizi yaptık. E, hemen sword'umuzu alalım. Bakalım bunu artı altı yapabilecek miyiz? Artı altı olursa başta bizi güzel idare eder. Şimdi anvilimizi açtık. Zaten düşürdüğümüz bir tane besimiz, toplam sekiz tane busumuz vardı. Buradan biraz harcarız. Bir önceki seride artı altı quest basmıştım okçuya. Ona bastığım yere gitmek istiyorum. Orası biraz uğur geliyor. Yavaştan ben yolda giderken artı üç atayım. İçimde kötü bir his var. Hiç geçecek gibi hissetmiyorum. Ama şeytan dürtüyor. Aklımda olacağına en azından yanmış olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Daha önce de burada basmıştım. dörde koymak istiyorum. dörde dörtte geçsin. Hadi bakalım.
Bastım gitti. Biliyordum ben yanacağını. Demiştim içimde kötü bir his var diye. Sağlık olsun. Yani en azından altıya yanmadı. altıya yansa daha çok üzülürdüm. Hem daha fazla busum gitmiş olurdu hem de ümitlenmiş olurdum. Arkadaşlar ikili G G slotuna geldim. Daha şimdi başladım slota. Yeni girdim. Bir tane boost, bir tane Large Breaker attı. Bakalım Large Breaker'ımız M P R miymiş? Büyük ihtimalle değildir ama buradan M P R atıyor. Evet, M P R'miş ama yüz sekiz A P'ymiş. Olsun, en azından ağaç slotunu falan dönerken onu da değerlendiririz. C Z'ye çıktığımız zaman yedek silahımız olur. Bu şekilde çok güzel dönüyor. Mobu doğmasını bekliyor. Asası da çıkarsam mı acaba slottan diye bakıyorum ama olmadı, birazdan onu da denerim. Büyük ihtimalle artık sabaha kadar burada durur karakterler. Sabah beğenmezsem eğer başka bir slota geçiş yaparım. Bütün karakterlerimin üstünü boşalttım. Ana karakterini unutmuşum. Şimdi hemen gideyim. Bundaki parayı da bankamıza bırakalım. Bugün bir altmış yetmiş M kadar bir harcama yaptık. O biraz üzücü oldu ama sağlık olsun. Toparlarız, geri gelir illaki. Quest M S yanmasaydı o çok güzel olacaktı. Daha henüz bunlar var. Pazara geçmedim. Geçtiğimde illaki satılır. Şu anda gayet güzel dönüyorlar. İlk çitinimizi de böylelikle almış olduk. Droplar şu anlık güzel görünüyor. Ya levelimiz düşük diye öyle görünüyor. Gördüğünüz gibi daha yeni geldik slota. Şimdiden bir buz, bir tane çitin de artı dört M P R, Lash Breaker aldık. Böyle devam etsin bakalım. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki başka yönde ilerlememi isterseniz çekinmeden lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ona göre ne yapmam gerektiğini en azından bilirim. Ona göre davranırım. Yan karakterlerle nerede kasılır, nasıl kasılır çok fazla bilgim yok. O yüzden belki ilk ay full zarar da yazabilir. Sağlık olsun, denemekten zarar gelmez. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.